Bu inanılmaz boksör sihirli halı üzerinde uçar, tahtın üzerinde taşınır ya da ringe asansörle çıkardı. Her zaman o meşhur leopar desenli şortunu giyer, iplerin üzerinde taklalar atar ve dövüş sırasında rakiplerine istediği her şeyi yapardı. Naseem Hamed tarihteki en iyi İngiliz boksörlerden biri. Prens doksanlı yılların ortalarında sadece yarı hafif sikletler için alışılmadık bir şekilde muhteşem nakavtlarla maçı kazanmakla kalmaz, aynı zamanda boks severlerin favorisi de olmayı başarırdı. Maç sırasında rakibini aşağılamayı, tribünlere oynamayı ve maçı bir şova çevirmeyi severdi. Bu ışıltılı mizacıyla dönemin en iyi şovmenlerinden biri de olmuştu. Prens Naseem uluslararası boks onur listesinde yer alıyor ve tarihin en iyi boksçularından biri olarak kabul ediliyor. Boks kariyerinin zirvesine hızla tırmansa da hayranlarının hiç beklemediği bir şekilde yirmi yedi yaşında sporu bıraktı. Bu süre zarfında birçok muhteşem maça çıktı. Ancak Naseem'in en iyi ve tarihteki en muhteşem maçlarından biri olarak kabul edilen bir maç var ki, bu maç Hamed'in hem A B D'deki ilk maçı hem de W B O tüy siklet kemerini Amerikalı Kevin Kelly'ye karşı dokuzuncu kez savunması olmuştu. doksan yedi yılında Prens maçlarını yaptığı İngiltere ve İrlanda'da son derece popüler bir boksördü. İki yıl önce W B O unvanını kazanmış ve üst üste sekiz kez savunmuş, aynı zamanda I B F unvanını da cebine koymuştu. Ringe her çıktığında bir şov sergiliyordu. Rakiplerini kolayca ezebilmesi büyüleyiciydi. Ben çok hızlıyım, çok güçlüyüm, çok iyiyim ve dünya şampiyonuyum diyordu. Genel olarak bin dokuz yüz doksan yedi yılı Hamed için özellikle etkili bir yıl oldu. Toplamda beş maç yaptı, bazen bir önceki maçtan iki ay sonra ringe çıktı. Prens on bir Ekim'de Sheffield'da Porto Rikolu Jose Badillo'yu yedinci raundda nakavt etti. Böylece on yılın sonunda Naseem tüy siklet klasmanını neredeyse tek başına domine ediyordu. Ancak gerçek bir yıldız olarak statüsünü sağlamlaştırmak için eksik olan şey Amerika'ydı. Badillo maçından hemen sonra on dokuz Aralık'ta Madison Square Garden'da Kelly ile dövüşeceği açıklandı. Ancak dövüşün tanıtımı elbette çok daha önce başladı. Tanıtımlar Hamed'in her zamanki ukala tavrıyla Kelly ile ve ondan önceki herkesle olduğu gibi ikna edici bir şekilde dövüşeceğini söylediği bir röportajla başladı. Kevin Kelly'yi arka bahçeme getirip orada yenebilirdim ama bunu yapmak istemiyorum. Bunu onun arka bahçesinde yapmayı tercih ederim. Ve gerçekten de Prens iyiydi. Asıl görevi rakibini aptal yerine koymak, kandırmak, kafasını karıştırmak, kızdırmak, sinirlendirmek ve sonuç olarak dövüşün kontrolünü kaybettirmekti. Ve en önemlisi bunu güzelce ve elleri aşağıdayken yapmaktı.
Bunu neredeyse her zaman başarırdı. Savunmadaki gösterişli ihmali yüzünden nakavt oldu ama her zaman ayağa kalktı ve rakibini kendisi nakavt etti. Bir top gibi vuruyordu. Galip geldiği yirmi sekiz dövüşün yirmi altısı rakiplerinin nakavtıyla sonuçlandı. Naseem ringde rahattı ve her iki tribünde de özgürce hareket ediyordu. Seyirciler sadece İngilizlerle olan dövüşünden değil, aynı zamanda ringe muhteşem girişinden de etkileniyordu. Burada Hamed vahşi hayal gücünü kullandı. Ama asıl önemli olan o zamanlar tüy sikletteki en güçlü ve gerçekten tehlikeli bir dövüşçü olmasıydı. Buna rağmen Prens'in hayranlarının çoğu dokuz ünvan savunmasındaki rakibi konusunda endişeliydi. Rakip çok zorluydu. Kevin Kelly, otuz yaşındaki boksör, tecrübeli bir profesyoneldi. Sadece üç yüz amatör maça çıkmıştı. Profesyonel ringlerde çıktığı kırk yedi maçtan sadece ikisini kaybetmişti ve aynı zamanda kendi klasmanında dünya şampiyonuydu. W B C unvanını bin dokuz yüz doksan beşin başlarında Meksikalı Gonzalez'le yaptığı dövüşte kaybedene kadar elinde tuttu. O zamandan beri kaybetmeyen Kelly, o dönemde W B O sıralamasında üçüncü sırada yer alıyordu ve Naseem için ana tehdit olarak görülüyordu. Tüm uzmanlar yirmi üç yaşındaki genç şampiyonu desteklemese de Prens Hamed basın toplantısındaki küstah tavrıyla dövüşe olan ilgiyi daha da artırdı. Prens Naseem, maçtan sonra Kelly'nin yapabileceği tek şey Madison Square Garden'daki bir sonraki maçımın posterlerini asmak olacak demişti. H B O o dönemde A B D'nin önde gelen boks yayıncısıydı ve gerçekten çok bonkör davranmıştı. Hamed'in on iki milyon dolar gibi rekor bir ücret alacağı altı maçlık özel bir sözleşme. Naseem'in garanti ücreti iki milyondu. Sponsorlardan ve Prens'in dövüşlerini izleme başına ödemeli olarak yayınlanan İngiliz televizyonlarından gelecek paraları saymıyoruz bile. Bu miktar günümüzde bile etkileyicidir. Kaldı ki bin dokuz yüz doksan yedide ağır siklet klasmanı için tek kelimeyle kozmik bir rakamdı. Hamed'den önce bu sikletteki boksörlerden hiçbiri böyle bir para almaya yaklaşamamıştı bile. Bu dövüş için Kelly de kariyerindeki en büyük ücreti aldı. beş yüz bin dolar. Sadece H B O dövüşün Amerika Birleşik Devletleri'nde tanıtımı için bir milyon dolar ayırdı. Bu etkinlik pek çok boks yıldızının ve ünlü kişinin ilgisini çekti. Herkes Prens Naseem Hamed'in gerçekten söylendiği kadar iyi olup olmadığını görmek istiyordu. New York'taki arena ağzına kadar doluydu ve Prens'in çıkmasını bekliyordu. Ancak bu kez ringe bir limuzinle ya da bir yatakta gelmedi. Yarı saydam bir ekranın arkasında bir dans numarası hazırladı. Naseem kendi yaptığı şova o kadar kapıldı ki zamanı nasıl geçtiğini anlamadı. Toplam çıkış yaklaşık on dakika sürdü ve Kelly aslında diskoya değil boks yapmaya geldiğini söyledi. Kevin bir meydan okuyucu olarak dövüşe favori karşı engelleyici bir motivasyonla yaklaştı.
Ve Prens ilk raunda her zamanki gibi elleri aşağıda boks yaparak, kalabalığa oynayarak, savunmayı ihmal ederek ve sadece kendi yumruk gücüne güvenerek başladı. Naseem açıkça rakibini hafife aldı ve bunun bedelini daha ilk raundda ödedi. Boksörler bir dakika boyunca birbirlerine baktı ve son raund gerçek bir mücadeleye sahne oldu. Hamed rakibini köşeye sıkıştırdı. Ancak bir ataktan sonra çenesine güçlü bir sağ yumruk yedi ve Naseem kariyerinde ikinci kez tuvaldeydi. Ancak şoktan hemen kurtuldu ve raundun sonunu Kelly'ye baskı yaparak geçirdi. İkinci raund dövüşün en iyi raunduydu. Buradaki olaylar yıldırım hızıyla gelişiyordu. Prens savunma için ellerini kaldırıyordu ancak bunun bir faydası olmuyordu. Sadece kırk saniye sonra Kelly önce bir sağ yan ve ardından bir sol düz vuruş yaptı ve Hamed ringe uzandı. Bu noktada hakemin devreye girmesi gerekiyordu. Ancak buna zaman bulamadı. Prens hızla ayağa kalktı ve kafasına bir sağ darbe yedi. Bu ikinci nakavtıydı. Bu noktada Britanyalı'yla gelecekteki dövüşler için milyonlarca dolarlık bir sözleşme imzalayan H B O patronlarının neler hissettiğini ancak tahmin edebiliriz. Maçı yorumlayanlar Hamid'in daha önce hiç bu kadar güçlü bir boksörle karşılaşmadığını, Kelly'nin biraz rahatladığını ama Prens'in böyle anları nasıl değerlendireceğini her zaman bildiğini ve Kevin'i ringin zeminine gönderen çarpıcı bir sağ yumruk attığını söylemeye başladılar. Britanyalı rakibini devirmek için hamle yaptı ama kendini Kelly'nin kollarında buldu. Dövüşe böyle bir başlangıç yaptıktan sonra bu dövüşün roundlarla bitmeyeceği düşüncesi oluşmaya başladı. Üçüncü round ilk iki round kadar hareketli geçmedi. Rakipler temkinliydi ve rakiplerinin zayıf noktalarını arayarak yumruklarını değiş tokuş ettiler ve üç roundun sonunda Amerikalı Prens'ten daha isabetliydi. Kelly yüz yirmi bir yumruk attı ve bunların elli beşi isabetliydi. Buna karşılık Hamed yüz otuz yumruk attı ve bunların elli biri isabetliydi. Dördüncü roundun ortalarına kadar Kelly kesinlikle favori boksörden daha üstündü. Dördüncü roundun ortalarında Kelly, Hamid'in sol yan darbesi de dahil olmak üzere hızlı yumruklarından kaçtı ve onu tekrar yere düşürdü. Birkaç saniye sonra saldırısında başarısız olan Naseem'in kendisi de kafasına darbe aldı ve hakem skoru onun aleyhine karar verdi. Dövüş yeniden başladıktan sonra boksörler artık savunmayı düşünmüyordu. İlk isabetli vuruşa kadar sert yumruk alışverişi başladı ve Hamed daha başarılıydı. Dördüncü raundun son dakikasında Kelly'nin şakağına güçlü bir sol yumruk indirdi. Kelly ayağa kalkmaya çalıştı ama hakem dövüşü durdurdu. Naseem için bu W B F unvanının dokuzuncu savunmasıydı. A B D'de başarılı bir çıkış yapmış ve tanınırlığını dünyaya yaymıştı. Önünde birçok dönüm noktası niteliğinde dövüş vardı. Ancak bu dövüş kariyerinin en heyecan verici ve tarihin en iyi ünvan dövüşlerinden biri olarak kabul ediliyor.
Dövüş iki buçuk milyon kişi tarafından canlı olarak izlendi ve o sırada H B O'nun yirmi beş milyon abonesi vardı. Sonuç olarak tüm kablolu yayın abonelerinin yüzde onu dövüşü canlı olarak izledi. Arturo Gatti ve Rafael Ruelas arasındaki ikonik dövüş olmasaydı bu dövüş muhtemelen yılın dövüşü kategorisini kazanacaktı. Prens Amerikan ringlerine destansı bir giriş yaptı ve kontratını başarıyla tamamladı. Hamid'in kariyerindeki bu galibiyeti abartmak zor ve Kelly için bir rövanşın asla organize edilmemiş olması şaşırtıcı. Britanyalı bundan sonra ringlerde parlamaya devam etti ancak Prens'in kariyerinde ezici bir yenilgi oldu. iki bin bir yılında Hamed, Marco Antonio Barrera'yı ısrarla dövüşe davet ediyordu. Meksikalı elli iki galibiyet ve üç mağlubiyetle bahisçilerin en büyük favorisiydi ve Prens'i şaşırtacak şekilde Barrera ringe hükmetti. İlk roundda Naseem'in çenesine attığı bir sol yumrukla onu sersemletti ve üçüncü beş dakikalık roundda karaciğerine attığı bir yumrukla onu yere serdi. Barrera aniden patlayıcı Meksika boks stilini terk etti ve Hamid'in sataşmalarından etkilenmemiş gibi görünerek karşı saldırılar için sabırla bekledi. Prens Marco Barrera'nın aşılmaz savunmasına karşı koyamadı. Dövüş boyunca kafasına daha sert yumruklar indirdi ve bir puan düşülmesine rağmen hakemlerin oy birliğiyle kazandı. on ikinci roundda Barrera yine de kendini kaybetti ve rakibinin kolunu bir polisin bir suçluyu sıkıştırdığı gibi sıkıştırdı ve kafasını ring direğine vurdu. Bu dövüşten sonra Hamed devam etmek için tüm motivasyonunu kaybetti. İlk ve tek yenilgisinden sonra Naseem bir yıl sonra ringe çıktı ve İspanyol boksörü yendi. Bu maç sırasında elini incitti. Bu dövüşü Prens kolayca kazanmıştı ama artık eskisi gibi parlamıyordu. Naseem Hamed kariyerinin sona erdiğini hiçbir zaman resmi olarak açıklamadı. Ancak bir daha da ringe çıkmadı. Harika bir kariyer biraz üzücü bir şekilde sona erdi. Ancak leopar şortlu prens arkasında bazıları büyüyüp dövüş sanatları yıldızı olan ilham verici hayran kitleleri bıraktı. Birçok üst düzey sporcu Hamid'e olan sevgilerini itiraf etti ve siz de kabul edersiniz ki bu çok şey ifade ediyor. Pandora T R kanalımızdaki bu videomuzdan da bugünlük bu kadar. Yakında yeni videomuzda tekrar buluşmak üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza güzel yorumlar eklemeyi ihmal etmezseniz seviniriz. Hoşça kalın.